Volkswagen kayıt sıralamasına liderlik etmeye devam etse de birçok Volkswagen sürücüsü şimdi günlük olarak pahalı yedek parçalar, karmaşık motorlar ve hak edilmiş yazılım sorunlarıyla karşı karşıya. Bu arada Hyundai, Mazda veya Toyota tarafından üretilen arabalar basitçe çalışıyor. Volkswagen dokunmatik ekranlar, hassas turbo kompresörler ve şüpheli leasing teklifleriyle uğraşmayı tercih ediyor. Şimdi Volkswagen'in Japon arabaları yenip yenmediğini görelim. Toyota ilk marka. Passat, kurumsal müşteriler ve leasing sözleşmeleri çekiciliğinden büyük ölçüde sorumlu olsa da Volkswagen'in Avrupa'da en çok satan orta boy sedanlarından biridir. Kanıtlanmış hibrit teknolojisini basit mekanikle, pahalı turbo kompresör yok, hassas direkt enjeksiyon sistemi yok ve şanzıman sorunları yok. Birleştiren Toyota Camry Hybrid, tüm zamanlar için bir araç arayanlar tarafından seçilme olasılığı daha yüksektir. Sarsıntılı çift kavramalı şanzımanlar ve yüksek yağ tüketimi Passat sürücülerini rahatsız eder. Ancak Toyota basitçe çalışmaya devam eder. Bir Volkswagen genellikle garanti süresi bittikten kısa bir süre sonra ilk önemli onarımları gerektirirken bir Camry kolayca dört yüz bin kilometre gidebilir. Güvenilirlik önemli olduğu için Camry uzun yıllardır A B D'de en çok satan arabalar arasında yer aldı. Ne yazık ki Toyota uzun bir süre Avrupa'da Camry satmadı. Ancak birini kullanan herkes neden dünya çapında bu kadar takdir edildiğini bilir. Toyota'nın Volkswagen'e hakim olduğu S U V pazarında eşitsizlik de görünür. Toyota RAV dört, zamanın testinden geçmiş basit ve verimli hibrit teknolojisi tarafından destekleniyor. Karmaşık bir çift kavramalı şanzıman gerekli değildir. Çünkü elektrik ünitesi benzinli motoru destekler. Aşınmaya yatkın vites değişikliklerinin olmaması nedeniyle Toyota'dan E C V T şanzıman neredeyse yok edilemez. Volkswagen Tiguan ile farklı bir hikaye. Pasa dayanıksız gövde, D S G şanzıman sorunları ve arızaya yatkın turbo motorlar. Birçok Tiguan sahibi Toyota araçlarında sorun olmayan pahalı onarımlardan şikayet ediyor. Ayrıca Volkswagen sık sık fabrika garantisi sona erdikten kısa bir süre sonra sahiplerini önemli onarımlarla şaşırtırken Toyota on yıla kadar garanti sunarak uzun vadeli üstün kalitesini gösteriyor. Toyota, yirmi yıl boyunca onarımlarda banka kırmadan dayanacak güvenilir bir araç arayanlar için basitçe üstündür. Toyota'nın güvenilirlik avantajı ikonik modellerinin ötesine uzanır. Daha küçük Corolla modelini Volkswagen Golf ile karşılaştırın. Corolla modelinin temel bir buçuk litrelik doğal emişli motoru genellikle basit yağ değişimleri ve temel bakımların ötesinde büyük bakım olmadan üç yüz bin kilometreye ulaşır. Bu arada Golf sahipleri sık sık zamanlama zinciri arızaları, direkt enjeksiyon sistemlerinde karbon birikmesiyle ilgili sorunlar ve genellikle binlerce euroya mal olan turbo kompresör değişimleriyle karşılaşır. Toyota'nın elektronik konusundaki yaklaşımı da bahsetmeye değer. Volkswagen'in bilgi eğlence sistemleri sık sık donarken, kilitlenirken veya tam değişim gerektirirken Toyota sistemleri yıllar boyunca güvenilir bir şekilde çalışmaya devam eder.
Toyota'nın üretim felsefesi devrimci değişikliklerden ziyade sürekli iyileştirme Kaizen ilkesine vurgu yapar, bu da bileşenlerin üretime girmeden önce tam olarak test edilmesine yol açar. Bu, hibrit sistemlerinin yirmi yıldan fazla bir süredir dikkate değer güvenilirliklerini korumalarının nedenini açıklarken, Volkswagen'in Golf G T E gibi modellerdeki yeni hibrit denemeleri sık sık bayi müdahalesi ve yazılım güncellemeleri gerektirir. Soğuk hava bölgelerinde Toyota ısıtma sistemleri aracın ömrü boyunca işlevsel kalırken, Volkswagen sahipleri genellikle sadece beş ila yedi yıl sonra pahalı kalorifer çekirdeği değişimleriyle karşılaşır. Volkswagen'in maliyet düşürme önlemleri Toyota'dan daha sağlam parçalara göre çok daha hızlı bozulan süspansiyon bileşenlerinde belirginleşir. Bu da Volkswagen sahipleri için sinir bozucu şıngırtılar ve pahalı onarımlarla sonuçlanır. Hyundai bir sonraki marka. Volkswagen'in Golf modelini mükemmelleştirmek için onlarca yılı olmasına rağmen sayısız yazılım sorunları, aşırı kullanım ve artan bakım maliyetleri olağan hale geldi. İyi tasarlanmış bir araç üretmek yerine Volkswagen dokunmatik ekranla ilgili sayısız sorun olan küçük bir araba üretiyor. Hyundai i otuz modeliyle nasıl farklı yapılacağını gösteriyor. Pahalı bakım yok, iğrenç çift kavramalı şanzıman yok. Sadece kilometre sınırlaması olmayan beş yıllık garantiyle güvenilir teknoloji. Golf sahipleri genellikle sadece birkaç yıl sonra pahalı muayeneler ve elektrik sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalırken, Hyundai sürücüleri içleri rahat bir şekilde sürebilir. Hyundai araçları donanım veya kalitede ödün vermeden daha erişilebilir. Sinir bozucu dokunmatik kontroller yerine gerçek düğmelerle i otuz güvenilir ve özenle tasarlanmış. Hyundai S U V'lerde de iyi, dayanıklı motorları ve erişilebilir bakımıyla Hyundai Santa Fe güvenilir bir ortak. Hyundai onlarca yıl dayanan geleneksel metal süspansiyon kullanırken, Volkswagen'den Touareg pahalı havalı süspansiyon onarımları, sık sık arızalanan bilgi eğlence sistemleri ve pahalı yedek parçalara sahip. Güçlü kaliteleri ve makul fiyatları sayesinde Hyundai otomobilleri de değerlerini iyi korur ve ikinci el araba pazarında çok takdir edilmeye devam eder. Öte yandan Volkswagen araçları kısa sürede önemli ölçüde değer kaybeder. Basitçe Hyundai size çok pahalıya mal olmadan asla hayal kırıklığına uğratmayan güvenilir araçlar üretir. Ayrıca Hyundai elektrikli araç geliştirmede Volkswagen'i çoktan geride bıraktı. Volkswagen'in I D serisi yazılım sorunları, sınırlı menzil ve yavaş şarj hızlarıyla karşılaşmaya devam ederken, Hyundai'nin Ioniq serisi üstün teknoloji, daha hızlı şarj yetenekleri ve daha güvenilir elektrik sistemleri sunuyor. Bağımsız testler, Hyundai elektrikli modellerinin Volkswagen tekliflerine kıyasla zaman içinde bataryalarını daha sağlıklı tuttuğunu sürekli olarak gösteriyor. Hyundai'nin yenilikçi E G M P platformu sıfırdan elektrikli araçlar için tasarlandı. Volkswagen'in M E B platformu ise günlük kullanımda ödünlerini ortaya koyuyor. iki bin yirmi üç müşteri memnuniyeti çalışması, I D üç ve I D dört sahiplerinin yüzde kırk yedisinin sahipliğin ilk yılında önemli yazılım sorunları bildirdiğini, Hyundai Ioniq beş sahiplerinin ise sadece yüzde on ikisinin benzer sorunlarla karşılaştığını gösterdi.
Mazda bir sonraki marka. Volkswagen'e kıyasla Mazda'nın farklı bir zihniyeti var. Volkswagen daha pahalı yedek parçalara, karmaşık motorlara ve küçültmeye öncelik veriyor. Mazda test edilmiş ve gerçek fikirlere bağlı kalıyor. Uzun ömürlü doğal emişli motor teknolojisiyle turbo veya direkt enjeksiyonla ilgili savunmasız sorunlar olmadan Mazda altı onlarca yıl hayatta kalmak için tasarlanmış sağlam mekanikli zarif bir orta boy sedan. Volkswagen'in aşırı doldurulmuş T S I motorları birçok dezavantaja sahipken özellikle aşırı yağ tüketimi, Mazda bugün hala verimli olan dönem motorlarına güveniyor. Volkswagen'den Arteon dizel modelleri başlangıçta iyi çalışan ancak daha sonra pahalı onarımlar gerektiren karmaşık egzoz sistemlerine sahip. Mazda motorları hala basit ve verimli, az kusurlu. Mazda'nın iç mekan kalitesi Volkswagen'inkinden üstün. Volkswagen sürücüleri gıcırdayan plastik paneller ve kırılgan dokunmatik ekranlarla uğraşmak zorundayken Mazda sağlam malzemeler ve otantik işçilik sunuyor. En iyi üne sahip S U V'lerden biri Mazda C X beş. Mazda küçültme veya hassas türbinler olmadan mekanik ömür sunan daha büyük, doğal emişli motorlar kullanırken Volkswagen'den T-Roc düşük torklu kompakt turbo motorlar kullanıyor. Volkswagen modelleri değerlerinin çoğunu hızla kaybederken Mazda arabaları değerlerini korur ve ikinci el pazarında hala çok takdir edilir. Mazda hoş olmayan sürprizler, pahalı onarımlar veya sinir bozucu yazılım güncellemeleri olmadan güvenilir, yüksek kaliteli araçlar üretir. Mazda'nın mükemmelliği, sürücü deneyimine olan bağlılıklarına kadar uzanır, Volkswagen'in kar marjları için giderek daha fazla kaliteyi feda ettiği bir alan. Mazda'nın iç mekan malzemeleri yıllar süren kullanımdan sonra bile görünüm ve dokularını korurken, Volkswagen'in daha ucuz plastik malzemeleri hızla aşınır, gıcırdar ve yüzey kaplamasını kaybeder. Mazda üç hatchback bu farkı açıkça gösteriyor. beş yıl sonra kabini genellikle neredeyse yeni görünürken, karşılaştırılabilir bir Golf genellikle sık dokunulan yüzeylerde önemli bozulma gösterir. Mazda'nın bilgi eğlence konusundaki yaklaşımı, modern özellikleri sezgisel fiziksel kontrollerle dengeler. Volkswagen'in sık sık arızalanan menülere, gömülü dokunmatik kaydırıcılar ve fonksiyonlara geçişinin yarattığı hayal kırıklığını önler. Tamirciler, Mazda soğutma sistemlerinin araçların ömrü boyunca sorunsuz kaldığını sürekli olarak bildirirken, Volkswagen su pompaları ve termostatları genellikle altmış bin kilometre civarında çöker, hemen tespit edilmezse genellikle motor hasarına neden olur. Mazda'nın ilgi çekici sürüş dinamiğine olan bağlılığı güvenilirlik pahasına gelmez. Süspansiyon bileşenleri uzatılmış ömürleri boyunca üstün kullanım özellikleri sunarken Volkswagen eş değerlerinden önemli ölçüde daha uzun sürer. Volvo bir sonraki marka. Volkswagen lüks bir imaj tasarlamaya çalışıyor ancak Volvo hızla Volkswagen'in kusurlarını ortaya çıkarıyor. Üstün güvenlik, rahat bir şasi ve güvenilir hibrit teknoloji Volvo X C altmışın tüm özellikleri. Volvo yoğun kullanımdan sonra bile sağlamken Passat sürücüleri genellikle gıcırdayan iç mekanlardan ve erken bozulmadan şikayet ediyor.
Volkswagen'in sinir bozucu turbolu benzinli motorları, aşırı yağ tüketimi ve zamanlama zinciri sorunlarının aksine Volvo uzun ömürlü plug-in hibritler ve verimli dizel motorlar kullanıyor. Volvo, güvenliğe eşsiz bir adanmışlık göstererek sürücü destek teknolojileri, acil frenleme ve kaza güvenliği konularında kıyaslama belirliyor. Pahalı onarımları, kusurlu D S G şanzımanları ve teknoloji sorunları olan sorunlu Volkswagen Tiguan Allspace'in aksine Volvo X C altmış modeli güvenilir ve sık sık on yıldan fazla sorunsuz. Volkswagen modelleri hızla bozulurken Volvo araçları güvenirlikleri nedeniyle mükemmel yeniden satış değerlerine sahip, bu da mükemmel değer korumasına dönüşür. Sağlam ve güvenli bir araç, erişilebilir onarım masraflarıyla arayanlar için Volvo şüphesiz üstün seçenek. Honda bir sonraki marka. Volkswagen Golf modeliyle küçük araba pazarına hakim olurdu. Ancak şimdi karmaşık eğlence sistemleri, aşırı yağ tüketimi ve yazılım hataları sürüşü zevkten çok dert haline getiriyor. Civic ile Honda hala bir yöntem örnekliyor, zamanla temizliğini ve verimliliğini koruyan dayanıklı motorlar üretiyor. Civic basit ama verimli teknolojiye sahip, az yağ tüketir ve zamanlama kayışı değişimine ihtiyaç duymaz. Honda kısa yolculuklarda veya yüksek kilometrelerde güvenilir bir şekilde çalışmaya devam ederken, Volkswagen kullanıcıları sık sık D S G şanzıman sorunları ve bilgisayar arızalarıyla karşılaşır. Honda otomobilleri güçlü motorlar ve rahat, uzun ömürlü şasi sayesinde dayanacak şekilde inşa edilmiştir. Honda C R V, karmaşık elektronik veya pahalı onarımlar olmadan güvenilir yapı ve ekonomik hibrit teknoloji sunan, S U V meraklılarına dünya çapında neden bu kadar takdir edildiğini gösteriyor. Öte yandan Volkswagen Tiguan sürücüleri D S G sorunları, aşırı yakıt tüketimi ve hızlı değer kaybıyla karşılaşıyor. Bir Tiguan beş yılda ciddi sorunlara sahipken bir Honda C R V büyük sorunlar olmadan kolayca yirmi yıl dayanır. Honda güvenilir ve istenmeyen sürprizlerden yoksun otomobiller üretir. Alman tüketiciler sık sık Volkswagen mitine bağlı kalır ancak Honda güvenilirlik ve kalitenin Alman bir rozetten daha önemli olduğunu gösteriyor. Honda, paraları için daha fazlasını isteyenler için en iyi seçenektir. Ancak Volkswagen hala pahalı ve sık bakıma sahip olmayı tercih edenler için bir seçenektir. Subaru, Volkswagen'in giderek daha sorunlu hale gelen tekliflerine başka bir ikna edici alternatif temsil ediyor. Volkswagen, Tiguan ve Golf R gibi modellerde dört tekerlekten çekiş sistemleriyle sürekli mücadele ederken Subaru onlarca yıllık iyileştirme boyunca simetrik dört tekerlekten çekişini mükemmelleştirdi. Subaru Outback, Volkswagen'in elektronik A V D sistemlerinin kırılganlığını hızla ortaya çıkaran zorlu koşullarda olağanüstü güvenilirlik sunuyor. Subaru'nun Boxer motor tasarımı, geliştirilmiş kullanım için doğal denge ve daha düşük ağırlık merkezi sağlar. Aracın ömrü boyunca süren avantajlar, Volkswagen'de başlangıçta etkileyici ancak hızla kaybolan sürüş dinamiği gibi bozulmak yerine.
Uzun vadeli güvenilirlik çalışmaları, Subaru araçlarının genellikle minimum büyük onarımlarla üç yüz bin kilometreyi aştığını gösterirken, karşılaştırılabilir Volkswagen modelleri genellikle o kilometreye kadar tam motor veya şanzıman değişimi gerektirir. Subaru Forester, mühendislik felsefesindeki karşıtlığı özellikle vurgular. Sağlam yapısı, Volkswagen'den Tiguan modelinde bulunan gösterişli ama kırılgan özellikler yerine işlevi önceliklendirir. Volkswagen sahipleri sık sık tüm sistemleri işlevsiz hale getiren pahalı elektronik modül arızalarıyla karşılaşırken, Subaru'nun daha mekanik yaklaşımı bileşenler yaşlandığında bile genellikle tamamen çökmek yerine çalışmaya devam ettikleri anlamına gelir. Subaru'nun teknoloji entegrasyonuna karşı muhafazakar yaklaşımı, fonksiyonların yıl sonra yıl tutarlı bir şekilde çalışmasını sağlarken, Volkswagen'in en yeni teknolojileri uygulama acelesinin gösterge paneli ekranlarının kilitlenmesine, klima kontrollerinin arızalanmasına ve elektrik sistemleri tarafından pillerin erken boşalmasına yol açtı. Ayrıca Subaru'nun güvenliğe olan bağlılığı Volvo'nunkiyle rekabet eder, gelişmiş sürücü destek sistemlerinin olumsuz koşullarda Volkswagen'in sık sık huysuz sürücü destek sistemlerinden daha güvenilir olduğu kanıtlanmıştır. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğeni vermeyi unutmayın.